Bu güzel harika bir günde herkese merhabalar.
Sevgili arkadaşlar, harika bir günden herkese merhaba.
Tanıtımını yaptığımız bu yerimiz Sakarya Kocaali Alandere Mahallesi'nde bulunmaktadır.
Tanıtımını yapacağımız bu yerimiz Sakarya Kocaali Alandere Mahallesi'nde bulunmaktadır.
Arazimizin büyüklüğü iki bin dört yüz dokuz metrekare büyüklüğünde denizde manzaralı fındık bahçesi.
Tanıtımını yapacağımız yerimiz fındık bahçesi. Verimli bir fındık bahçesi.
Harika, bakımlı bir fındık bahçesi.
Bakımı iyi yapılmış fındık bahçesi.
Fındık bahçemizin
Fındık bahçemiz deniz manzaralı.
ana yolu, yani resmi yolu şu anda asfaltlanmak, son çalışmalar oluyor.
Yaklaşık denize, e, plaja yaklaşık beş dakikalık bir uzaklıkta bulunmaktadır. Kocaali merkezine de beş dakikalık bir uzaklıktadır.
Asfaltlanacak. Ana yoldan ikinci parseliz. Fakat kendimize ait parasını ödediğimiz resmi yolumuz mevcuttur.
Fındık bahçemiz gayet iyi bir bakımı olmuştur. Bakımı gayet güzel yapılmış ve üzerindeki ürün de hayli ürün, iyi bir ürün olmaktadır.
Arazimizin içine kadar kendimize ait resmi yolumuz da mevcut. Birazdan çıkarken bunu göreceğiz.
Fındık bahçemiz arkadaşlar e, ana yolun ikinci parselinde bulunmaktadır.
Fındık arazimizi bak görmüş olduğunuz gibi gayet bakımlı, düz bir alan, hafif meyilli alanları da var.
Fakat fındık bahçemizin kendine ait ana yoldan resmi kadastral yolu vardır.
Yan tarafımızdaki komşumuz da İstanbul'dan yeni almış bir komşumuz. O da yeni aldı.
Yolun parası da ödenmiştir.
Fındık bahçemizin hemen yanına şu anda bir tane konteyner veya
Resmi yoldur, kadastral yoldur. İçerisine kadar girilmektedir.
prefabrik bir ev hemen koyabiliriz.
Fındık bahçemizin alt tarafında çok az meyilli bir yerdir.
Su burada çok yakın. Yerleşim yerlerine bu tür evler buralarda çok var.
Alt tarafında da e, diğer komşuyla arasındaki kısımda
Buralardan su çekilebilir. Yakın zamanda da elektrikler de gelecek.
ufacık bir kaynak suyu da akmaktadır sürekli.
Çok yakın zamanda. Ama güneş enerji panelinde de yararlanabilir.
Fındık bahçemizin diğer bakımları da gayet güzel yapılmış olup alıcısı için şu anda
Arkadaşlar Kocaali merkezine araçla yedi sekiz dakikalık bir mesafede. Denize de beş dakikalık mesafede.
ürün alınabilmektedir.
Şu anda görmüş olduğunuz tarlamızın içine parasını ödediğimiz kadastral yoldan giriyoruz.
Şu anda kadastral yoldan ana yola doğru gitmekteyiz. Evet, görüyorsunuz arabayı.
Bakın şu anda arkadaşlar yolumuz gayet güzel.
Şu anda kadastral yoldayız. Aracın içine kadar girmiş kadastral yoldayız.
Evet, araçlarımızı görüyorsunuz.
Yaklaşık bir elli metre bu şekildedir.
Deniz buradan harika gözüküyor.
Araçları görüyorsunuz.
Şu an denizi de göreceğiz.
Evet, aracımız da şu anda ana kadastral yola, resmi yola girmiş bulunmaktayız.
İstanbullu arkadaşımız, hemen komşumuz İstanbullu. Evet, şu anda kadastral yolda. Burada son asfalt çalışmaları olacak.
Şuradan denizi gayet rahat görünüyor.
Yollarımız asfaltlanacak. Evet.
Tarlamızın her tarafından deniz gayet rahat görünmektedir.
Denizi de görmektesiniz. Gayet deniz manzaramız da harika. Plaj burası.
Görüyorsunuz şu anda mükemmel bir deniz manzarası vardır.
Kocaeli'nin hemen dibinde. Kocaali ilçe merkezine çok yakınız.
Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum.
Arkadaşlar burası yatırımlık için ideal. Fındığınızı da toplayın, evinizi de yapın. Yeşilli, yeşille mavinin ortak olduğu bir alan burası. İstanbul'a çok yakın biliyorsunuz Kocaali. Şu anda sahil şeridi de sahil yönü yeni yapılan sahil yolu da buradan geç, geçecektir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum.
Şimdi bokunu çıkartmayalım. İşte bir iki yüz falan isteyelim ama işte pazarlık yapalım. bin yüz, bin yüz elli belki. bin yüz, bin elli civarında.
Para bir bile bile arttı.
Evet. Yok yok, nakit zaten o veresiye falan olmuyor da.
Direkt paraya attım mı?
Veya mesela bunu al verdim. Tamam mı tamam al kafalarını. Ortaya götürelim. Yani hatırımız geçen lafımızı dinletebileceğimiz bir abi. Tamam. Belki sen de tanırsın. Ve şeylerin yeri burası. Sadilerin sattığı yer. Bak şuranın üstü Sadilerin sat orta köylüye verdiği.